Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Petong Junior çıktı ve saptı. Orta kulvardan Camelot dışında sağ parasını bir liderlik uğraşı var. Koşunun ilk iki yüz metresi içerisinde Petong Junior'da yüz elli metre sonra tekrar yarışa başladı. Camelot ve sağ parasını bir liderlik uğraşı var. Koşunun son iki bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Yarım boy kadar Camelot önde. Bir at boyu gerisinde şimdi Sagıp, daha sonra Bankocu Devir, Mehter İcra ve Ezgrand. Koşunun son bin sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Camelot bir boy farklı liderini koruyor. Gene Sagıp'ın önünde. Sagıp'tan sonra evet şimdi gene Bankocu, daha sonra Devir, daha sonra Mehter, İcra ve Ezgrand. Koşunun son bin sekiz yüz metre start yeri geçildi. Bir buçuk iki boy farklı liderliğini Camelot koruyor. Sagıp'ın önünde, Sagıp'ın iki at boyu gerisinde Bankocu, onun iki at boyu gerisinde Devir, onun hemen sağrısında Mehter, onun sağrısında İcra, on üç at boyu gerisinde Ezgrand sırasıyla koşunun son bin altı yüz metre start yeri geçildi. İki boy farklı liderliğini Camelot koruyor. Gene Sagıp'ın önünde, Sagıp'ın hemen şimdi sağrısında Bankocu, Bankocu'nun bir buçuk at boyu gerisinde Devir, Devir'in iki buçuk at boyu gerisinde Mehter, on iki at boyu gerisinde İcra, on üç at boyu gerisinde Ezgrand. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Camelot koruyor. Gene Sagıp'ın önünde, Sagıp'ın hemen sağrısında Bankocu ve Devir'i görüyorum. Koşunun son bin iki yüz metre start yeri gene bir buçuk boy farklı Camelot'un liderliğine geçildi. İkincilikte gene Sagıp, üçüncülükte Devir'in hata var. Hemen yanında Bankocu. Beşincilikte Mehter, altıncılıkta İcra, yedincilikte Ezgrand, sekizincilikte Petong Junior. Koşunun son bin metre start yeri gene bir buçuk boy farklı Camelot'un liderliğine geçildi. İkincilikte gene Sagıp, üçüncülükte onun bir buçuk at boyu gerisinde Bankocu ve Devir tek at gibi koşunun son sekiz yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Bir boy farklı liderliğin Camelot koruma gayretleri içerisinde Sagıp atak yapıyor. Yerlerden Devir'in de hata var. Dördüncülükte Bankocu, beşincilikte Mehter, altıncılıkta İcra, yedincilikte Ezgrand. Koşunun son altı yüz metre start yerine doğru geliyoruz. Evet, Camelot, Sagıp ve Devir arasında bir liderlik uğraşı var. Sagıp koşuyu asmakla force ediyor gerilere. Bankocu'da atar görüyorum altı yüzde dört sırasında. Son düzlük görüldü evet. Sagıp ve onun dışında Bankocu ve Devir arasında bir liderlik uğraşı var. Koşun son dört yüz metre start geri geçiliyor. Dış kulvardan Devir asmaklı bir lider Kemir'i içeriden Bankocu veriyor evet. Devir ve Bankocu arasında bir liderlik uğraşı var. İçeriden Bankocu hakim olmaya çalışıyor dışarıdan. Devir veriyor. Yarım at boyu kadar Devir önde. İçeriden Bankocu saldırıyor. Koşunun son yüz metresi Bankocu saldırıyor. Yarım at boyu Bankocu önde. Bir at boyu Bankocu önde. Jokey Kulüp Kupası'nı Bankocu kazanıyor. Devir ikinci, İcra üçüncü, Ezgrand dördüncü. Koşunun gayri resmi sırası bir, altı, üç, dört sayın yarışseverler. Hepinize iyi akşamlar.